Çocuklar, Yusuf şimdi binicilik dersi almaya geldi atların yanına. Yusuf, hangisine bineceğiz biz şimdi acaba?
Bir sürü at var.
Bakayım nerede at var? Burada var mı?
Bak orada var.
Bak bunun içi boş. Burada yok. Burada da yok.
Bak orada bir tane var. Bak burada var.
Aa, bu atların hepsini çıkarmışlar. Burada da yok.
Bak anne.
Heh, burada bir tane var.
Burada var.
Ay Yusuf ne kadar tatlı. Ah canım, sevilmek istiyor Yusuf. Ay gerçekten çok tatlı bir at.
Anne bak burada da var. Ama bunun kapısı açılıyor.
Burada da varmış bir tane.
Ne yapıyor?
Atlar hep buraya dalarmış. Bak burada da var. Ay şuraya bak, Ceylanmış adı Yusuf. Bak adı Ceylan gibi. Ceylan gibi yazıyor yanında nedense. Bunu da sevsene.
Ceylan yazıyor.
Evet. Sevebilirsin. Bak sev beni diyor.
Her ceylan gibi yazıyor.
Evet sev beni diyor. Aa bir istememiş.
Anne bu korkuyor.
<laughs> Yanlış anlamışız. İstemiyormuş aslında. Bu ne yapıyor? Aa bu nasıl ses çıkarıyor böyle Yusuf?
Anne öksürüyor veya öksürüyor.
Ne yapıyorsun sen öyle? Ay Yusuf saçlarını örmüşler bak. Bak saçlarını örmüşler. Tokalar takmışlar. <laughs> Yemesine gördün mü?
<laughs>
<laughs> Bak burada beyaz bir tane var. Ay bu çok güzelmiş rengi değil mi anneciğim?
Selamun aleyküm.
Aa, sana doğru geliyor.
Beni görmeye kalktı anne bu.
<laughs> Sana doğru geliyor. Sev beni diyor bence o şu an. Bakayım bu ne yapıyormuş? Ay bu da çok tatlı.
Bunda da ay gelmiş.
Yusuf bunu ben sevebilir miyim?
Sev anne.
Ay sen çok tatlısın. Ne kadar güzelsin. Ay Yusuf aşırı tatlı. Adı neymiş? Ayger.
Evet ay gel.
Ha güzelmiş.
Anne hepsinin adına bakalım mı?
Bakalım onunki Ayger, bununki ne?
Ay gel. Burada bir tane varmış bununki Smile.
Bununki Aa Fio, Fiolla. Fiolla'ymış anneciğim bunun adı.
Yallah.
Fiolla. Aa değişik bir adı var. Bak bunun burasında da tokası var. <laughs> Kız herhalde bu her yerine toka takmışlar bunun.
Evet. Al, aldı.
Bunun adı Aldo'ymuş. Aldo bak şu çok güzelmiş ama.
Evet.
Andorra.
Andorra.
Aa bak buradan görüyor musun Yusuf? Beyaz beyaz atlı prenslerin bindiği attan Yusuf.
Evet. Evet.
<laughs> Rosie.
Bu ne? Rosie.
Aa bunun da saçlarını örmüşler. Gördün mü?
Ha.
Saçlarını örüyorlar hep bunların, demek ki böyle seviyorlar.
Bunun
Kalestro ama ha içeride var. Yok sandım, içerideymiş.
bu Athena.
Athena. Evet Athena'ymış onun da adı. Bunun adı Dark çünkü siyah ya Yusuf, o yüzden onu bak Dark yapmışlar, gördün mü?
Dört. Evet.
Ay çok güzeller hepsi.
Anne diğer atlar da geliyor.
İki tane at geliyor. Şimdi binecek Yusuf onlardan birine.
Safira. Anne Safira buradan bakıyor.
Evet buradan bakıyor. Aa burada da var bir tane. Bunun adı yazmıyor.
Bunun adı ne?
Bunun adı yok herhalde. Sahibi yok mu acaba? Buradaki de yok. İçeride değil. Ah geliyor bir tane şimdi buraya. Hangisine girecek? Ah bak buna girecekmiş Yusuf bu. Raven geldi, Raven. O çok güzel bir atmış ama Yusuf. Şimdi Yusuf bir tanesine binecek ve at binmeyi öğrenecek değil mi anneciğim?
Bu yok. Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Binebilecek misin gerçekten?
Evet.
Çocuklar bakın Yusuf çok uzakta. Şimdi yanıma gelecek buraya. O arkasından ne kadar hızlı geçti. Çok hızlı gidiyor bu adam. Ama Yusuf çok yavaş gidiyor yeni başladığı için.
Ne terledim, bacaklarım ağrımış ama spor da oluyor değil mi?
Evet anneciğim. Nasıldı anneciğim at binmek, güzel miydi?
Güzeldi.
Çok eğlenceliydi değil mi? Her hafta geleceğiz.
Evet.
Burada at binmeyi öğreneceğiz.
Evet.
Çok eğleneceğiz. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bay bay.